Evet, değerli Art TV izleyenleri. Şimdi Hürriyet'in bayağı bol tutulmuş. Şöyle para sayfalarına bakalım. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası birinci seans verisi, ikinci seans verisi. Bunları yayınlamışlar. Repo mevduatı, Sabancı şirketinde kapasite arttırımı, aylık faiz %60'a düştü. O zamanki faiz oranları böyleymiş. Aylık faiz %60'a düştü. 1999 senesi. Bankaların mevduat faizlerindeki başlattığı indirim sürüyor. Dışbank Türk lirası mevduat faizlerinde 5 ila 8 puan indirime gitti. Dışbank 1 ve 3 ay vadeli mevduat faiz oranları 5'er puan aşağı çekilerek sırasıyla %60 ve %63 oldu. 6 ay vadeli mevduata uygulanan faiz 8 puan indirilerek %65'e, 1 yıl vadeli mevduata uygulanan faiz ise 7 puan indirilerek %70'e çekildi. Bayındır Bank'ta mevduata uyguladığı faiz oranlarını %1 ila 7 puan arasında düşürdüğünü tebliğ etmiştir. Bayındır Bank 3 ay vadeli mevduat faizini %75'ten %74'e, 6 ay vadeli mevduat faizini %80'den %77'ye ve 1 yıl vadeli mevduat faizini %89'dan %82'ye çekmiştir. O zamanın yüksek enflasyon ve yüksek faiz sarmalındaki Türkiye'si. <laughs> Şimdi biliyorsunuz iktisadın sağduyu kanunlarından biri enflasyonun yükseldiği nispette faizin ona takaddüm edeceğidir. Şimdi Türkiye'de enflasyon epeyce kıpırdadı. Bence faiz de yükselir bayağı. Bu ikisinin makası açılır mı bilmiyorum. İktisattan pek anlamam ama yani şimdi şu bir veridir ve 1999 Türkiye'sinin bir vaziyettir. Bu aylık faiz %60'a düştü diyor. Dış Bank, bilmem Bayındır Bank vesaire Bank. 12 Kasım 1999 Cuma günkü İstanbul Menkul Kıymetler Borsası birinci seans verisi. 12 Kasım 1999 Cuma günü İstanbul Menkul Kıymetler Borsası ikinci seans verisi.
Piyasalarda devam eden Uluslararası Para Fonu IMF beklentisi ile borsa haftayı yeni tarihi zirvesinde kapattı. Borsa endeksi 240 puan birden artarak 8298 puana yükseldi. Hisseler %2,9 oranında prim yaptı. Bono faizleri %71'e kadar geriledi. Hareketli olan döviz piyasalarında dolar 500 bine dayandı. Paranın yorumu Hayri Çetinkaya. Borsada soluksuz rekor. Borsa haftayı IMF ile yapılacak antlaşma doğrultusunda oluşan beklentilerle yeni tarihi zirvesinde kapadı. Bakınız o dönem itibariyle Euro henüz mevcut değil ve Alman markı, Belçika frangı, Lüksemburg frangı, İspanyol pesetası, Fransız frangı, İrlanda lirası, İtalyan lirası, Hollanda florini, Avusturya şilini, Portekiz escudosu, Fin markası gibi çeşitli devletlerin paralarının euro dönüşüm kurları anca veriliyor. Fakat euro'nun kendisi henüz yok herhalde. Çapraz kurlar diyor. Bir ABD doları 1,5 5552 Avustralya doları, 7,2 Danimarka kronu, 1,5 İsviçre frangı, 8,3 İsveç kronu, 104,9 Japon yeni, 1,4 Kanada doları, 7,9 Norveç kronu, 3,7 Suudi Arabistan riyali, 1 euro eşittir 1,03 ABD doları. Burada neredeyse euro dolar eşitliği söz konusu kıymet açısından. Bu da önemli bir şey demek. Neredeyse 1 euro 1 Amerikan dolarına eşit. Bir İngiliz sterlini ise 1,6 Amerikan dolarına eşit. Bir Kuveyt dinarı 3,2 Amerikan dolarına eşit.
Çapraz kurlar 1 Amerikan doları 1,8 Alman markına eşit, 6,3 Fransız frankına eşit, 2,1 Hollanda guldenine eşit, 1874 İtalyan liretine eşit. Cumhuriyet altınının alış ve satış fiyatı 30 bin ila 31 bin lira arasındaymış o zaman. Ha, bin değil, milyon. 30 milyon ila 31 milyon arasında. Reşat altını 32 milyon ile 36 milyon arasında. 24 ayarlık külçe altın 4 milyon 650 bin ila 4 milyon 685 bin arasında. 22 ayar bilezik 4 milyon 200 bin ila 4 milyon 650 bin arasında. 900 ayar gümüş 73.350 ila 76.050 arasında. Dow Jones Endeksi 10.589 puanda. Nikkei Endeksi 18.504 puanda. Yatırım fonları diyor. 12 Kasım 1999 itibariyle yatırım fonlarının önceki günkü değeri, dünkü değeri. A tipi fonlar, Merkez Bankası'nın resmi döviz kurları, serbest piyasada, Tahtakale piyasasında alınıp satılanlar, altın borsası işlemleri, gözaltı pazarı diyor. En çok düşen hisseler, en çok artan hisseler. En çok artan hisseler Çarşı, Güney Biracılık, Tofaş Otomobil Fabrikaları, Alfa Menkul, Erciyes Biracılık, Akal Tekstil, Aksu İplik, Netaş Telekom, Anadolu Isuzu, Net Turizm. En çok düşenler Sönmez Pamuklu, SM Spor Giyim, Çemtaş, Avrasya Yatırım Ortaklığı, Durof, Adana Çimento C, Petrokent Turizm, Banvit, Sönmez Filament, Çimentaş. Şimdi bu dönemde Türkiye'de devletin adeta biz buharlaştığını tespit ediyoruz. Yani para, sermaye ve bir takım çeteler Türkiye'yi almış götürüyorlar o dönemde. Devlet yok gibi. Şimdi onu nereden anlıyoruz? Şuradan anlıyoruz.
Şimdi Hürriyet'in ekonomi sayfasına bakalım. Ekonomide bir depreme hazırlanın diyor. Deprem üzerine. Depler, deprem bir taraftan depiyor. Depler diyor ki boşluklar dolacak, standby imzalanacak. Fotoğrafta takım elbiseli, gri takım elbiseli adamlar. Solda Carlo Cottarelli, sağda Michael Deppler. Uluslararası, bir de arkasında polis var. 3 kişi. Uluslararası Para Fonu Avrupa Bölüm Başkanı Michael Deppler, standby antlaşması yapılmasından umutlu olduğunu söyledi. Deppler daha doldurulması gereken çok boşluk var. Ancak bunları Cottarelli doldurur, standby antlaşması da imzalanır dedi. Uluslararası Para Fonu Avrupa Bölüm Başkanı Michael Deppler, Türkiye ile standby anlaşması yapılmasından umutluyum fakat hala doldurulacak çok boşluk var dedi. Deppler, standby anlaşmasına dönük hala yapılacak çok iş olduğunu belirtti. Deppler bir günlük temaslarda bulunmak üzere geldiği Ankara'da ilk olarak hazine yetkilileriyle görüştü. IMF Avrupa Bölüm Başkanı Deppler, dün sabah hazinede Müsteşar Selçuk Demiralp ile yaklaşık 2 saat süren bir toplantı yaptı. Toplantıya IMF Türkiye Masası Şefi Carlo Cottarelli de iştirak etti. Görüşme sonrası hazine müsteşarlığından ayrılırken gazetecilerin sorunlarını yanıtlayan Deppler, görüşmelerle ilgili ilk izleniminin sorulması üzerine standby anlaşmasının imzalanması konusunda ümit var olduğunu belirtti. Deppler, bu anlaşmanın Türkiye ile IMF için iyi bir şey olacağına inanıyorum dedi. Deppler şöyle devam etti. Anlaşma için gerekli birçok detayı ele aldık. İngilizce'de bir deyim vardır. Şeytan ayrıntılarda gizlidir diye. Daha fazla ilerlemeden önce bu ayrıntılarda mutabık kaldığımızı görmek durumundayız. Her iki tarafın ortak isteği standby anlaşması görüşmelerinin sonuçlandırılmasıdır. Bunun böyle olacağını bekliyorum. Fakat hala doldurulacak çok boşluk var. Cottarelli önümüzdeki 10 günde yapacağı görüşmelerle bu boşlukları dolduracaktır. Gazetecilerin şeytan detaylarda gizlidir deyimindeki detayların hangi manaya geldiğini sorması üzerine Deppler şöyle dedi. Bir sonuca ulaşabilmek için aynı frekansta olduğumuzdan emin olmalıyız. Deppler değil, Doppler o aslında. Fizikte Doppler etkisi vardır. Frekans onunla alakalıdır. Bir sonuca ulaşmak için aynı frekansta olduğumuzdan emin olmalıyız diyor.
Doppler. Bu aslında fiziki ve kozmolojik bir şeydir biliyorsunuz. Kozmolojik tetkiklerde birçok şeyde mesela hatta tıbbi bazı cihaz sistemlerinde kullanılan Doppler etkisi vardır. Ama adamın adı Doppler değil, Deppler. Bir sonuca ulaşabilmek için aynı frekansta olduğumuzdan emin olmalıyız. Müsteşar Demiralp'ten duyduklarım ferahlatıcıdır dedi. Deppler, aynı frekans ne anlama geliyor şeklindeki soruyu şöyle yanıtladı. Türkiye'nin düşük enflasyonlu ve dengeli bir büyüme düzeyine erişmesidir. Düşük enflasyonlu ve düşük bir tempolu büyüme düzeyine. Hem Türkiye'nin hem de fonun isteği bu yönde. Biz bunun için buradayız karşılığını verdi. Aslında şu herhalde denilmek istedi. Türkiye kaynakların üzerinde yatırım yaparak kalkınmak için bazı faaliyetler yapıyor. Bunlar ters depiyor. Ve Türkiye sırt üstü yere kapaklanıyor belli sürelerle. Siz bu şeyden vazgeçin. Daha mütevazı hedeflerle büyüyün. Biz size böyle bir taahhüt karşılığında kredi musluklarını açalım. Bu meseleyi tatlıya bağlayalım demek istiyor. Türkçesi budur yani. Türkiye'nin düşük enflasyonlu ve düşük kalkınma hızıyla dengeli bir büyüme düzeyinde devam etmesidir diyor. Noel'den önce tamam diyor. Deppler bir başka soru üzerine görüşmede Standby Antlaşması ile gelecek para miktarının ele alınmadığını, buna Amerika Birleşik Devletleri'ndeki görüşmelerden sonra karar verileceğini belirtti. Kasayı onlar tutuyor demek ki. Biz o konulara karışamayız. Biz teknik şeyleri konuşuruz. Esas kasadan parayı çıkartacak olan onlardır diyor. Amerika'daki görüşmelerden sonra diyor. IMF Türkiye Masası Şefi Cottarelli ise gazetecilerin Standby Antlaşması'nın ne zaman IMF Yönetim Kurulu'na sunulacağına ilişkin sorusuna karşılık işlerin yolunda gitmesi halinde IMF Yönetim Kurulu'na 24 Aralık'taki Noel öncesinde metni sunmayı hedeflediklerini söyledi. Hindiyi o zaman yiyecekler. Hazine Müsteşarı Selçuk Demiralp de Standby Antlaşması'nı 3 yıllık olarak düşünüyoruz. İlk 2 yılda özellikle enflasyonun birinci yılda %25'e, ikinci yılda %10'a, üçüncü yılda da onun devamı olarak alacağız. Sürenin uzaması tabii Standby Antlaşması'nın kredibilitesini daha fazla arttıracağını düşünüyoruz. Görüşmeler bu çerçevede sürüyor dedi.
Depler öğleden sonra Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Hüsamettin Özkan ile Hazineden sorumlu Devlet Bakanı Recep Önal'ı makamlarında ayrı ayrı ziyaret ederek bir süre görüştü. Depler görüşmeler sonrası Başbakanlık Merkez Binası'ndan çıkışta gazetecilerin soruları üzerine size şu mesajı verebilirim. Taahhüt edilen politikalar çok güçlü. Ayrıntılarda ilerleme sağlandı dedi. Steve Hanke demiş ki ekonomide bir depreme hazırlanın. Dünyaca ünlü ekonomist Profesör Doktor Steve Hanke, Türkiye ekonomisinin bir depreme hazır olması ikazında bulundu. Türkiye'de kaliteli politikayı izleyecek kaliteli insanların olmadığını savunan Hanke, 16 kez IMF ile anlaşma yaptınız. Hiçbirinde başarılı olamadınız dedi. Dünyanın en önemli iktisatçılarından biri olarak gösterilen Johns Hopkins Üniversitesi öğretim üyesi, Forbes yazarı ve Friedberg Mercantile Grubu Başkanı Profesör Steve Hanke, Türkiye için kara bir tablo çizdi. Türkiye'de kaliteli politikaları izleyecek kaliteli insanların bulunmadığını söyleyen Hanke, bugüne kadar IMF ile 16 anlaşma yaptınız, hiçbirinde başarılı olamadınız dedi. Türk bankalarını Rusya'nın spekülatif ticaret merkezi haline gelen bankacılık sistemine benzeten Hanke, ekonomide depreme hazır olun uyarısını yaptı. Türkiye ile Rusya'yı bir kategoride mütalaa etmesi ilginçtir. Bu Ukrayna krizinde Rusya'ya karşı alınan iktisadi tedbirler aslında belli ki bir süredir adı konmasa da Türkiye'ye karşı da alınmış bir takım tedbirlerle yine aslında Türkiye ile Rusya'yı aynı kategoride mütalaa ediyorlar. Şimdi burada ilginçtir ki 1999 senesinde dahi Türkiye ekonomisi ile Rusya'nın ekonomisi bir kategoride mütalaa ediliyor. Ekonomide depreme hazır olun ikazını yapmış. Üçüncüsü düzenlenen Finans Fuarı 99 kapsamında gerçekleştirilen Finans, Bankacılık ve Teknoloji Konferansı'nda bir konuşma yapan Steve Hanke, Türkiye'ye yönelik geniş değerlendirmelerde bulundu. Türkiye'de radikal bir reformu gerçekleştirecek isimlerin olmadığını savunan Hanke şöyle dedi. Türkiye'de yaptığımız araştırmada bankacılık sisteminin şeffaf işlemediğini gördük. Sistemde kafi regülasyon yok ve felaket beklenebilir. Şeffafsızlık bütün mali sistemde deprem yaşanmasına sebep olur dedi. Türkiye için iyi ve kötü iki ayrı durum tespiti yapacağını dile getiren Hanke iyi durum için şunları söyledi.
2000 yılı bütçesi ve mali tedbirlerin başarılı olacağını, reformların devam edeceğini, sıkı bir para yönetimi olacağını düşünüyoruz. IMF anlaşması zannederim imzalanacak. Yabancı sermaye akımı tekrar başlayacak. Kredi notu belki 2 puan yükselecek. <clears throat> Ancak faiz oranlarındaki düşüş tek başına ekonomiyi ayağa kaldırmaya yetmez. Hanke, kötü durum tespitinde de Türkiye'nin 1961 senesinden bu yana 16 defa IMF programına başvurduğunu ve başarısız olduğunu savunarak 1988'den beri mali krizler ortalama olarak 3 yılda bir tekrarlanmaktadır. Yeni bir mali kriz tekrarlanabilir ikazında bulundu. Bankacılık sektörünün spekülatif ticaret merkezleri olarak Rusya'dakine benzediğini de savunan Hanke, bankaların faiz düşüşlerinden etkileneceğini, güçlü lobileriyle bu politikalara karşı çıkabileceklerini anlattı. İhracatçıların da döviz kurları konusunda baskıda bulunabileceğini ifade eden Hanke, Türkiye'deki döviz kuru politikasını tenkit etti. Merkez Bankası ve hazineyi başarılı bulduklarını ve bunun için hazinenin kağıtlarına yatırım yaptıklarını anlatan Hanke, Türk ekonomisinin bir depreme hazırlıklı olmasını istedi. Aynı zamanda dünyanın en iyi yükselen pazarlar yatırım fonu Toronto Trust'ın yönetim kurulu başkanlığı yürüten Hanke, yatırımcı olarak hazine kağıtlarına ve Türk lirasına yönelik yatırımla kısa vadede kar elde etmeyi amaçladıklarını, bu konuda yatırımlarda bulunduklarını belirterek yükselen pazarlara büyük önem veriyoruz, şimdi de Türkiye'nin etrafında dolaşıyoruz diye konuştu. Erçel, Hanke'ye Türk bankalarını savundu. Steve Hanke'nin Türk bankacılık sistemine yönelik eleştirileri karşısında savunmayı Merkez Bankası Başkanı Gazi Erçel yaptı. Hanke, Türkiye'ye bir çalışanını gönderdiğini ve bir rapor hazırlamasını istediğini belirtti. Bu kişinin gönderdiği raporda Türkiye'nin bankacılık sektörü şeffaf değil, felaket beklenebilir. Parasal yetkililer başarılı değil. Kredi ve açık pozisyon riski bulunuyor. Devlet bankaları yolsuzluk amacıyla kullanılıyor şeklinde değerlendirmeler yaptığını kaydeden Hanke, Erçel'e bu iddiaları sordu. Erçel de Türkiye'de bankaların kredi risklerini son derece zor dönemlerde başarılı şekilde yönetmeyi başardıklarını vurguladı.
Şimdi bu Adnan Oktar'ın Boğaz'daki Zevk ve Sefa Köşkü konusunda bir haber var. Nihayet. Yıllardır şantajla masum insanlara kan kusturan Adnan Hoca'nın çetesi 2000 polisin katıldığı gece yarısı operasyonuyla gözaltına alındı. Adnan Hoca'nın kelepçeli resmi. Şimdi diyor ki İstanbul Emniyet Müdürü Hasan Özdemir'in Türkiye'deki gelmiş geçmiş en büyük çete operasyonu dediği baskınlar dün sabaha karşı saat 02.30'da başladı ve aralıksız olarak gün ağarana kadar sürdü. Şimdi böyle bir adamın villasını basmak için 2000 polis fazla değil mi? Benim bildiğim kadarıyla mesela faşizmde bir polis gider, gittiğinde tebliğ eder, iş tamamdır. O zaman demek ki Türkiye'de devlet yokmuş. Bir polis yeterlidir ona. O tebliğini yapar, herkese ne yapacağını bilir o zaman. Ya 2000 polis de Avrupa'daki İkinci Dünya Savaşı'nda ülkeler zapt edilir yani. 45 yere aynı anda baskın. Devlet Güvenlik Mahkemesi'nin talebi üzerine 45 yere aynı andaki baskınlarda şantaj ve tehdit şebekesi kurmakla suçlanan Bilim Araştırma Vakfı Fahri Başkanı Adnan Oktar ve 82 müridi gözaltına alındı. Oktar ve müritlerin evlerinde yapılan aramada ünlü isimlere şantaj için hazırlanmış çok sayıda video kaseti, fotoğraf ve belge ele geçirildi. Çok sayıda bilgisayara el kondu. Çetenin eski İstanbul valilerinden biriyle eski bir emniyet müdürüne seks tuzağı kurduğu, gönderdikleri bir kadınla sevişirken gizli kamera ile görüntülerini alıp bu kişilere şantaj yaptıklarını öne sürdü. Zengin ailelere şantaj. Adnancıların zengin ailelerin kızlarını da kendilerine ait lüks yatlarda seks tuzağına düşürüp çıplak fotoğraflarını çektikleri ve bu fotoğraflarla ailelerine şantaj yaptıkları söyleniyor.
Özdemir, İstanbul halkı için en önemli operasyon. Bunlar bir çetedir. Mağdurlar şikayetçi olsunlar, kimliklerini gizli tutacağız demiş. Bu alaturka bir tiyatrodur. Bakınız, hakiki faşizmde bu tür çeteler bir polisle tasfiye edilir. Alaturka bir tiyatrodur. Şah İsmail'in tahtını basmışlar zaten. Trilyonluk saraylar diyor. Kandilli'de 30 dönüm ormanlık arazinin ortasına yerleştirilmiş. Saray yavrusu gibi bir evde krallar gibi yaşayan Adnan Hoca, yazlık olarak da Silivri'deki pembe çiftliği kullanıyor. Dobermanların koruduğu, atların develerin beslendiği çiftlikteki evde düzenlenen kuş sütünün eksik olmadığı partiler dillere destan hale gelmiştir. Kendini saltanat sarhoşluğuna kaptıran Adnan Hoca buradaki evine bir de taht yaptırmayı ihmal etmemiş. Polis saat 03 sıralarında lösemi hastalığı sebebiyle başlattığı kan bağışı kampanyasıyla gündeme gelen Doktor Oktar Babuna'nın Erenköy'deki evini bastı. Bazı konferans diyalarıyla dini kitaplar alan polisler 3,5 saat süren aramadan sonra evden ayrıldı. Tafsilatı 42. sayfada. Şimdi böyle bir çetenin alt edilmesi için 2000 polisin seferber edilmiş olması o dönemde Türkiye'de devletin buharlaşmakta olduğuna dair bir emaredir. İktisadi durum ve çeşitli durumlar, Güneydoğu'daki muhtemelen isyan, Türkiye'de o dönemde devletin tebahhur ede geldiğini gösteriyor bize. Şimdi misal olarak şu Gestapo'nun tarihini çevirelim de şu Wikipedia'dan şeye misal olsun.